Son dönemde animasyon filmlerini live action olarak tekrardan sinemaya uyarlamak biliyorsunuz ki popüler oldu. Ancak ne animasyon filmlerinin başarısını geçebilen ne de en az onun kadar başarılı olabilen hiçbir live action filmi izlemedik. Belki kişisel favorilerden buna birkaç örnek çıkarabiliriz ama bu videonun konusu bunlar değil. iki bin onun sevilen popüler animasyonu Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in bu sene yayınlanan live action'ı.
Come on! Here it comes!
Filmi sonunda izledim. Merak etmeyin, bu videoda tamamıyla spoilersız şekilde filmi konuşacağız. Eğer daha önce hiç Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisini izlemediyseniz, seri genel olarak izlemeye değer mi ya da neyden bahsediyor merak ediyorsanız ilk önerim bu seriyi izlemeniz yönünde olacak. Çok keyifli. Özellikle sektörü domine eden o prenses filmlerinin yanında böyle Vikingler, ejderhalar, oh hadi ejderhalarla savaşalım ama bir dakika hepsi gerçekten bizim düşmanımız mı gibi gibi soruları ve cevapları içeren bu seriyi bence izlemesi çok keyifli. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin de genel olarak zaten ejderhalarla savaşan bir Viking adası olan Berk'ü ve Berk'ün içerisinde yer alan insanları konu alıyor. Ana karakterimiz Hiccup ise kabilenin reisi olan babasına kıyasla ejderha öldürmekte çok başarısız. Oldukça cılız, bir Viking demeye gerçekten on şahit isteyen bir karakter. Hikayemiz de zaten Hiccup'ın yaralı bir ejderha ile tanışması ardından açılıyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Live action versiyonunda Hiccup'ı castledikleri çocuk Mason Thames çok doğru bir casting olmuş. Çocuk bir kere zaten çok genç. Tam karaktere uyacak yaşta. Ayrıca çok yetenekli. Belki daha öncesinde onu Ethan Hawke'la birlikte oynadığı The Black Phone olması lazım filmin adı. O gerilim korku filmini de izlemiş olabilirsiniz. İzlemediyseniz de bu türe hakimseniz, seviyorsanız bence kesinlikle bakın. Bu sene de zaten o filmin ikincisi gelecek. Filmin yönetmeni animasyonun da yönetmenlerinden biri olan Dean DeBlois. Fransız isimlerinden nefret, telaffuzlarından nefret. Normalde animasyonlarda kendisine Chris Sanders da yardımcı oluyor yönetmenlik konusunda, ikili yönetiyor. Hatta yine ikilinin yönettiği başka animasyon filmi de Lilo ve Stitch. Onun da live action versiyonunu bu sene sinemalarda izleme şansı yakaladık. Ve bence burada çok güzel bir karşılaştırma yapabiliriz. Bir kere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Sanırım aynı yönetmen olmasından kaynaklı ya da bu evreni çok iyi bilen biri olmasından kaynaklı. Diyalog diyalog, sahne sahne, en önemli anların hiçbir şekilde değiştirilmeden live action'a geçmiş olmasıydı. Çok başarılıydı bu konuda. Ve filmi izlerken diyalogları biliyorum, sahneyi biliyorum tamamıyla, yine de hiç sıkılmadım. Şimdi bu live action serisi de devam edecek. Hatta iki bin yirmi yedide de ikinci filmi gelecek serinin. Dolayısıyla animasyonda yaptıkları hataları, hikaye konusundaki hataları burada düzeltme şansları vardı. Ve yönetmen de bu filmle birlikte zaten bunu yapıyor. Mesela bence Lilo ve Stitch'i live action olarak uyarlamaya gerek yoktu. Çünkü animasyon olarak neredeyse kusursuz bir film bana kalırsa. Sadece yeni neslin de bu filmle tanışmış olması, Lilo ve Stitch'le tanışmış olması, filmin vermek istediği mesajla tanışmış olması beni mutlu ediyor. Onun dışında hani olsa da olur, olmasa da olur. Ama konu ejderhayı nasıl eğitirsine geldiğimde bunun tam tersini düşünüyorum. Ben animasyona kıyasla bu filmde yan karakterlerin daha fazla olmasını, onların hikayelerinin özellikle animasyonu çok sevenleri kırmadan, üzmeden Doğru bir şekilde arttırılmış olması, seyirciye verilmiş olmasından dolayı çok mutlu oldum. Çünkü filmin dinamiğini tamamen başka bir seviyeye taşıyor. Ana karakterimiz Hiccup zaten çok komik, çok eğlenceli, çok cesur ama bir o kadar da korkak. Zaten cesur bir insanın her zaman içerisinde bir korkaklık vardır. Ayrıca hayatı, yani yaşadığı o küçük yerleşim yeri bile, Berk bile Vikinglerle, hatta ejderha öldürmek isteyen, bunun için hayatlarını adayan Vikinglerle birlikte geçerken yaralı bir ejderha ile tanışıp aslında tüm düzeni de tehlikeye atmasını konu alıyorken yan karakterlerin verdiği destek, bu filmde arttırılan sahneler çok güzeldi. Ama bu filmin sanırım en çok konuşmamız gereken şeyi sinematografisi ve görselliği. Müthişti. Zaten fantastik bir evrenden bahsediyoruz ve bence fantastik evrenlerin görsellik olarak size hitap etmesi gerekiyor ya da o evreni size yansıtması gerekiyor. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin de bunu çok güzel başarmış. Ayrıca bu filmde sadece yönetmen değil, animasyondan tanıdığımız diğer bir tanıdık yüz de bizlere katılıyor. O da Hiccup'ın babası, yani kabilenin reisi Zebella. <laughs> İsimlerin Türkçe çevirileri beni çok güldürüyor. Mesela Hiccup'ın Türkçesi Hıçkıdık. <laughs> Hiccup'ın babasını animasyonlarda Gerard Butler. Bu arada Gerard Butler'mış. Ben adama yıllardır Gerard Butler diyorum. Çok özür dilerim. Böyle demeye devam edeceğim. Animasyonlarda da zaten karakteri o seslendiriyordu. Ve hatta bu filmde olması için yönetmen o kadar uğraşmış ki. Çünkü Gerard Butler aynı zamanda Greenland çekiyormuş bu filmin ilk masaya yatırıldığı dönem. Gerard Butler'ın anlattığına göre Greenland ertelenmiş iki ay. O süreçte tekrardan yönetmen aramış, demiş filmi yapıyoruz, gelmen lazım, olman lazım bu filmde. Ve bir şekilde takvimini oturtmuş. Filme de inanılmaz yakışmış. Yani zaten ses olarak tanıyoruz seriden ama kostümler çok güzeldi. Ben zaten Gerard Butler'ı çok severim. Oyuncu olarak izlemesi bence çok keyifli biri. Özellikle bu hani bizim tabirimizle televizyon filmleri deriz ya, belirli kanallar vardır. Yazın, spesifik olarak mevsimi de var yazın. Böyle gece bazı filmler yayınlanır. İşte Gerard Butler'ın filmleri genelde böyle çıtır çerez bitirmelik, izlemelik, keyif almalık bu kanal filmleridir. Pardon, yazlık kanal filmleridir. Ve bence gerçekten de başarılı bir oyuncu. Kendini çok izlettiren biri. Burada da Hiccup'ın babası olarak ve Viking adasının reisi olarak hem sevecen tarafı var, hem sert tarafı var. Bazı anlarda hem kabilesi için hem de oğlu için korktuğu yerler var. Ama sert durması gerekiyor yani en azından kendi kafasında. Çünkü kabilenin reisi ve onun kırılganlığının biraz daha az olarak dışarı vurulması lazım. Çok iyi yansıtmış bunları. Yani izlerken kafayı yedim. Ve bence gerçekten onun dışında başka biri bu kadar iyi oynayamayabilirdi bu karakteri. Eğer ikinci filmdeki olayları biliyorsanız çok heyecanlandım. Kendisini izlemek için çok heyecanlandım şu anda. Filmde Astrid karakterine The Last of Us'ın Sarah'sı, Sarah Miller'ı Nico Parker hayat veriyor. Yine popülerdir. Bir animasyonun live action yapıldığında görüyoruz ki sürekli karakterin dış görünüşü ya da başka şeyleri değişebiliyor. Bu filmde de En net değişiklik Astrid üzerinden yapılmıştı. Ben açıkçası bu filmde olduğu gibi, yani Astrid evet sarışın, beyaz tenli biriydi animasyonlarda ama kişilik özellikleri ya da onun hikayesi sarışın olması üzerinden kurulmamıştı. Biliyorum Vikinglerden vuracaksınız eğer probleminiz varsa bu castingle ama bence beni bir dinleyin. Çünkü filmi izlerken bir kere Nico'dan çok rahat bir şekilde o Astrid enerjisini alıyorsunuz. Yani ben izlerken ya Astrid böyle demiyordu ki ya da Astrid böyle gözükmüyordu ki olmadım. Bence çok oturmuş role. Böyle genç isimleri izlemeyi çok seviyorum. Yetenekli isimleri özellikle. Ve bu film üzerinde bence muhteşem bir iş çıkarmış. Ben filmde Astrid'e animasyona kıyasla bir tık daha sahne eklenmesini ya da olan sahnelerinin uzatılmasını, bazı diyalogların değiştirilmesini çok beğendim. Evet, Astrid bizim için önemli bir karakter. Seride de filmler geldikçe açılıyor biraz. Ya animasyon bir buçuk saat, live action iki saat. Tabii bunun farklılıkları da var. Sadece o da değil. Aksiyon sahnelerinin uzatılmış olması. Mesela giriş sahnesi neredeyse birebir bu arada animasyonla. Ama ona da bir şeyler eklemişler. Bir kere halkı daha çok tanıyoruz. Olayları, bu Vikingleri, ejderhaların Vikinglerle olan geçmişine dair daha çok şey duyuyoruz. Bunu çok beğendim. Yani evreni bu şekilde düzenlemeleri çok doğru olmuş. Çünkü biz yine ejderhaların sadece Berk'le problemi olmadığını, yani Berk adasıyla bir problemi olmadığını, tamamıyla yıllardır kabilelerle işte Vikinglerle savaştıklarını ve aralarında böyle bir çatışma olduğunu ilerleyen filmlerde daha çok duyuyorduk. İlk filmde bu tam olarak bize yansıtılmıyordu ya da anlatılamıyordu diyelim. Burada onu çok güzel toparlamışlar. Bunu yaparken işte hem kabileyi daha çok görüyoruz, hem yan karakterlere daha fazla zaman ayrılmış. Onlar hikayeye çok doğru bir şekilde yerleştirilmiş ve sahneleri arttırılmış. Yani animasyona kıyasla eklenen tahmini yarım saati çok iyi kullanmışlar. Bence live action'da yine bir parantez açılması gereken diğer bir performans ve karakter Nick Frost tarafından canlandırılan bizim Geyrik, yani Demir ustamız. <laughs> Kısmen animasyonda da fazla gördüğümüz bir karakterdi ama bence live action'da çok daha iyi kullanmışlar. Ve bir şey itiraf etmek istiyorum. Hazır mısınız? Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in live action filmini animasyona kıyasla çok daha beğendim. Yani bilmiyorum, gerçek oyuncuları izlemek mi beni daha çok etkiledi? İşte elimizde zaten bir materyal var, bir kaynak var. Bundan birebir bir şeylerin alınması, bizim çok sevdiğimiz detayların, sahnelerin birebir alınmış olması, diyalogların birebir alınmış ol- olması. Üstüne bir de bunlara hizmet eden çok iyi ek sahnelerin konulmuş olması mı etkiledi bilmiyorum. Ama ben live action'ı daha çok beğendim. Şimdi tabii ki şöyle bir şey var. Bu animasyon hiç yapılmamış olsaydı live action da olmayacaktı ya da bu kadar iyi olmayacaktı, bilmiyorum. O yüzden ana materyale çok laf etmek istemiyorum. Ama şahsi görüşüm, yani bu filmi bir on kere daha sinemada izlemek isterim. O kadar beğendim. Şimdi bu tabii ki bir ejderha filmi, ejderhaları anlatıyor ve bizim en önemli ejderhamız Toothless.
Dişsiz. Yani Dişsiz zaten o kadar tatlı bir ejderha ki istediği kadar katliam yapsın, ne bileyim gelip benim evimi falan yaksın. Muhtemelen hiç sinirlenemeyeceğim bir karakter. Filmde de C G I'ni çok beğendim. Sadece şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Şimdi Toothless zaten animasyonda da yani tam bir animasyon ejderhasıydı. Ama onunla birlikte diğer ejderhalar da bu şekildeydi. Şimdi burada diğer ejderhaların görünüşleri en azından çoğu bildiğimiz ejderha tiplemesine çok uyuyor. Ama Toothless'a baktığınızda çok animasyon kalmış. Bu belki gözünüze batabilir. Benim batmadı. Hani bunun farkındalığını yaşadım. Hatta bir yerde böyle bir sahne var. Toothless'la Craxis dövüşüyormuş gibi. <laughs> Aradaki farkı bence böyle anlatabilirim. Diğer ejderhalar House of the Dragon ejderhası gibi gözükürken Toothless ve bir iki tane daha ejderha böyle daha animasyon kalmış. Şahsi olarak Toothless'ın bu şekilde tutulmuş olması hoşuma gitti. Çünkü bizim tanıdığımız Dişsiz bu. Ama madem Dişsiz'i bu şekilde birebir tutacaktınız, belki diğer ejderhalar da küçük böyle animatik görünüşler, doğru bir kelime mi olduğunu da bilmiyorum. Ama daha animasyonvari görünüşler verebilirlerdi belki. Yorumu da size bırakıyorum. <laughs> Animasyonların, özellikle böyle çocuk animasyonlarının aile temalı ya da her yaştan herkesin aile bireyleriyle, çocuklarıyla, işte kardeşleriyle, kuzenleriyle izleyebileceği filmlerde her zaman böyle küçük bir bad boy'umuz, kötü çocuğumuz ama aslında böyle pamuk gibi de kalbi var. Sadece ne bileyim ailesinden gördüğü baskıdır, hiç sevilmemesidir. Bunlardan kaynaklı ya da hissettiği baskılardan zorba karakterler olur. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmlerinin de zorbası Südüklü. Ya live action'da Südüklü bile çok daha iyiydi. Ben filmi gerçekten çok beğendim. Ya biraz da toparlamak istiyorum çünkü devam ettikçe böyle sanki filmden spoiler verebilirmişim gibi hissediyorum. Özellikle bu live action curcunasında hadi animasyonları live action'a uyarlayalım trendinde kendini çok üste atabilen ve aralarında bence en başarılı iş çıkartan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin oldu. Umarım devam filmleri de bu şekilde olur. Şimdi ikinci filmin geleceğini biliyoruz. Çok muhtemel üçü de gelecek. Hatta gazlarını alamazlarsa kitaplarında, dizisinde işlediği konuları taşıyabilir ekrana farklı filmlerle. Göreceğiz ama ben genel olarak çok beğendim. Eğer şansınız varsa, yani maalesef ki ülkemizde şu anda sinema bilet fiyatları uçmuş durumda. O yüzden eğer şansınız varsa, maddi olarak karşılayabiliyorsanız bence kesinlikle sinemada izleyin. Çok farklı bir deneyim sunacak. Hele ki animasyonu seviyorsanız bence bu filme gittiğiniz için hiç pişman olmayacaksınız. Filmdeki favorim kesinlikle Hiccup'tı. Hiccup casting'i zaten çok iyiydi. Çocuk çok iyi oynamış ve daha iyi bir Hiccup olamazdı ya. Sizler filmi izlediniz mi? Animasyonunu izlediniz mi? Ya da filmi izlemeyi düşünüyor musunuz? Tüm bunları tabii ki de yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.